Мистецтв України Гілявер Осман.
Ortak fikirdi. Ortak fikirdi. Yani şöyle, aslında bir Türk-Ukrayna ortak konseri yapma fikri benim aklımda çok uzun süredir vardı. Maalesef bunu savaştan önce yapma imkanımız olmadı. Pandemi, koronavirüs vesaire. Fakat son dönemlerde savaşa rağmen Ukrayna'da sanatçıların bu faaliyetlere devam ettiğini görünce Operetta'nın müdürü Bogdan Bey'le birlikte bir sohbetimizde bunu yapabileceğimize kanaat getirdik. Ondan sonra hazırlıklara başladık. Bu repertuarı oluşturduğumuz süreçte de hem Türk hem Ukrayna müzikleri olsun, dansları olsun. O arada bizim ortak köprümüz olan, insani köprümüz olan Tatarlardan da hem danslar olsun hem şarkılar olsun dedik. Neticede inşallah bu akşam Türkiye'den 25 sanatçının katılımıyla çok güzel, hoş bir etkinlik olacak. Ukraynalı dostlarımızın bu savaş döneminde kültürel etkinliklere ne kadar büyük ilgi gösterdiklerini de bizzat gördüğüm için biraz da ondan cesaret aldık. Yani biliyorsunuz biz büyükelçilik olarak Kiev'den son çıkan ve ilk dönen büyükelçilik olmuştuk. Bundan bir ay önce Türkiye'de seçim döneminde yurt dışı sandıkların kurulduğu aşamada biz buradaki savaşa rağmen hem Kiev'de hem Odessa'da sandık kurduk, oy kullanıldı. Dolayısıyla zorluklar var ama nasıl Ukraynalı dostlarımız bu zorluklara rağmen hayatına devam etmeye çalışıyorlarsa biz nasıl büyükelçilik olarak burada faaliyetlerimizi sürdürüyorsak Kültür Turizm Bakanlığımıza bağlı sanatçılar da bu konser için buraya gelmeye karar verdiler. Hem bizi mutlu ettiler hem de inşallah Ukraynalı izleyicileri çok mutlu edecekler.
Гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать
Ти ночей не доспав.
Хлібину на всіх.